Ölçek aracı kullanım problemlerini önleme. Yıllar süren öğretim hayatımızda 3D'ye yeni başlayan öğrenciler de sürekli aynı sorunların tekrar tekrar ortaya çıktığını gözlemledik ki bunlardan bir tanesi scale, yani ölçek aracının yanlış kullanımıdır. Problemin ne olduğunu anlatmak için bu basit robot kolunu kullanalım. Eğer bir nesneyi düzensiz olarak ölçeklendirirseniz, eğer scale aracıyla sadece bir yönde genişletirseniz ve diğer nesneye bağlarsanız, düzensiz ölçekli bir nesne elde edeceğinizden dolayı çok çirkin problemlerle karşılaşabilirsiniz. Daha önceki derslerde de belirttiğimiz üzere ölçeklendirmeyi nasıl yapacağınızı biliyorsanız bu problematik bir hal alır ve çok kötü durumlar ortaya çıkabilir. Buradaki örneğe bakalım. Burada aşağıdaki gördüğünüz kutu robotun kolunun bir parçasıdır. Fakat yeterince uzun değildir. Fakat fazla bilmiyorsanız kutuyu uzatırsınız. Deneyelim. Scale aracını tutalım, kendi boyutunun %400'üne gelene kadar genişletelim. Her şey oldukça normal gözüküyor. O halde parçaları bağlayalım. Bunu hızlıca yapalım. Şimdi test edelim. Rotate aracını seçelim. Bileği döndürelim ve normal. Bu da normal. Buradakini deneyelim. Bu tam olarak bahsettiğimiz durumdur. Bu scale aracının uygunsuz kullanımının belirtisidir. Bunu Ctrl Z ile geri alalım. Bir nesne seçelim ve biraz daha yakından bakalım. Ve scale aracına gidelim. Burada sağ tıklayarak seçtiğimiz nesne hakkında bize yardımcı olacak bir kutucuk açabilirsiniz. Buradaki gördüğünüz üzere %400 büyütülmüştür. Eğer bir sonraki çocuk nesneyi seçersek %100 ölçeğinden daha büyük değil. Şu an Y ölçeği %25 civarında. Aslında bu nesnenin ölçeğini değiştirmedik. Fakat 3ds Max programı bizim arkamızdan iş çevirdi ve bu nesneyi %25'e ölçekledi. Çünkü ölçek çocuk nesneden etkilendi. Burada olanı özetlersek bu nesneyi 4 kat ölçülendirdik ve sonra 3ds Max bunu 4'te 1'ine ölçeklendirdi. Şekli aynı kaldı ve biz aniden daha uzun olduğunu fark edemedik. Eğer buradaki değer %100 olsaydı Bütün çocuk nesneler uzayacaktı. 3ds Max bunu %25 olarak ayarlayarak bize bir iyilik yaptığını düşündü ve döndürme işlemine başlayana kadar da her şey normaldi. Döndürme işleminde her şey ters gitti. Bu durum 3ds Max programının içinde dönüşüm operasyon sırasının mevcut olmasından kaynaklanmaktadır. Burada programın içerisinde bizim değiştiremeyeceğimiz pozisyon, döndürme ve ölçek sırası vardır. Burada olan da önce döndürme, sonra ölçeklendirmedir. Fakat burada nesne ebeveynlerine göre ölçeklendirildi. Biraz karışık ve bunun teknik olarak neden böyle olduğunu anlamanıza çok gerek yoktur. Fakat bu şekilde düzensiz ölçeklendirme yapamayacağınızı iyi anlamanız gerekmektedir. Eğer yaparsanız hiyerarşi ile ilgili sıkıntılarınız olacaktır. Peki bu durumu nasıl çözeriz? Bu durumu çözmenin birkaç yolu var. Birincisi ölçeği resetlemek. Eğer bunları seçip hiyerarşi paneline gidip dönüşümü aşağı doğru kaydırarak ayarlarsanız gördüğünüz gibi reset tuşu buradadır. Buradan ölçeği resetleyebilirsiniz. Buna tıklayıp nesneleri tekrar seçtiğinizde şu an bunun ölçeği 400 ve bununki de 25'tir. Tekrar resetleyelim. Şimdi burada gördüğünüz üzere her şey nötr ölçekteki haline geri döndü. Gelen herhangi bir problemi önlemek için ekranınızdaki nesnelerin ölçeği 100, 100, 100 olmalıdır. Eğer şimdi bunu döndürmek isterseniz her şeyin normal olduğunu göreceksiniz. Bu problemin mümkün olan bir çözümüdür. Fakat daha iyi çözümler de vardır. Bu ekranı baştan size göstermek için tekrar açalım. Daha kolay bir çözüm parametreler kutusunu değiştirmektir. Buradaki kutuyu seçelim. Modify paneline gidelim. Aslında burada direkt olarak değeri yazarak veya değer değiştiriciyi ayarlayarak değişiklik yapma imkanınız mevcuttur. Burada önemli olan eğer modifiye kısmında değişiklik yaparsanız bu dönüşümleri etkilemez ki dönüşümleri etkilemesi bizi sıkıntıya düşüren kısımdır. Doğrulamak için Scale aracına gidersek ölçeğin 100, 100, 100 olduğunu görebilirsiniz. Eğer kutu gibi basit bir nesneniz varsa istediğiniz yüksekliği girebilirsiniz. Eğer böyle basit bir nesne değilse, elimizde herhangi bir parametre yoksa ve nesne düzenlenebilir biçimdeyse bunu göstermek için sağ tıklayalım. Bunu düzenlenebilir nesneye çevirelim. Şimdi ne yapmalıyız? Eğer bunu büyütmek istiyorsanız bu durumda yapabileceğimiz birkaç şey var. Çünkü bu basit bir kutu.
Buradaki polygon yani poligon seçeneğini seçelim, hareket ettirelim ve tamamlandı. Scale aracını tutalım ve her şeyin 100 olduğunu görebilirsiniz. Bu mükemmel çözümdür. Nesne seviyesinde büyütmedik. Herhangi bir parametre değiştirmedik. Sadece poligonu hareket ettirerek şeklini değiştirdik. Son olarak yapmamız gereken bir şey daha var. Bu yöntem eğer daha karmaşık bir yapıyla karşılaştığınızda kullanacağınız ve nesnenin alt seviyesiyle ilgili bir yöntemdir. Eğer buradan bir alt nesneyi seçersek, poligon gibi ve bütün parçaları seçersek, istediğimiz gibi büyütüp küçültebiliriz. Bu nesnenin dönüşümünü etkilemeyecektir. Çünkü bu süreç modifiyenin içinde veya parçanın şeklinin içinde devam etmektedir. Modifier kısmı dönüşüm kısmından ayrı olduğu için eğer burada işlemleri gerçekleştirirsek herhangi bir sorun olmayacak. Bunu olabildiğince küçültelim. Buradan çıkalım ve nesne seviyesine bir bakalım. Gördüğünüz üzere hala hepsi 100. Tekrar poligon moduna geçelim. Bunu nesne altı moduna genişletelim. Çıkalım. Gördüğünüz üzere hala hepsi 100, 100, 100. Eğer nesne altı moda çalışamıyorsanız nesneleri düzensiz olarak ölçeklendirmeyin. Düzensiz ölçekli olan bir nesneyi de diğerine bağlamayın. Çünkü diğer türlü animasyonunuz kırılacaktır.